Bugün ıspanak yemeği yapıyorum. Ispanak yemeğini sever misiniz? Yine horoz ötüyor. Bu horozun da ötüş saati hiç belli değil ya. Gerçekten. Bir yandan çamaşır makinem çalışıyor. Ispanağımı doğrayayım, bir kahve içeyim. Kahve keyfi yapayım. Sizlerle biraz sohbet edeyim. Ispanağı suda bekletmem gerekiyor. Biliyorsunuz çamurlu oluyor ya. O yüzden erkenden doğrayıp suda bekleteceğim bunu. Böyle biraz beklesin suda. Sonra güzel bir yıkarım. Kumu, toprağı, her şeyi bir gitsin. Çok da pis değil şansıma. Bakalım bunun içine de sığacak mı ya?
Gerçi çok da yok. 1 kilo mu aldım ben? 1 kilo aldım herhalde. Zaten bu piştiği zaman azıcık kalıyor. Yeşillik ya. Egeli olduğum için, yani Egeli olduğumdan dolayı düşünüyorum. Bizim Ege'de hep genelde böyle yeşillik falan yenilir. Ha, tavuğu, eti falan da seviyorum ama tabii yeşillik ayrı yani, hani brokoli olsun, sonra ıspanak olsun, pırasa olsun, yaprak sarması olsun, zeytinyağlı fasulye olsun. Bayılırım. Lahana sarması. Lahana sarmasını artık da çok severim. Ispanağı da yer Arda. Yiyoruz yani. Çamaşır makinem çalışıyor, duyuyor musunuz? Yalan dünya sana geldim geleli. Ray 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 ray, neyine güvenim.
Ispanağımı suya bastım. Bu böyle biraz suda beklesin. Kumu iyice dökülsün. Şunun güzelliğine bak ya. Yeşillik her şey, her şey. Bu böyle beklesin. Sonra bunu pişireceğiz. Güzelce yıkayacağız yine tekrardan. Şimdi kendime kahve yapıyorum. Kahve ederken biraz sohbet edelim sizinle. Evet, şimdi sunumumuzu yapalım. Kahve fincanımızı koyalım şöyle. Şu bir dakika suyumuzu dolduralım.
Çikolatam bitmiş. Şunu dolduracağım. Bayılırım bonibona bu arada. Oğlum sayesinde ben de yiyorum. Kahvemiz olmaya başladı. Kapatalım. Bakalım hem çekip hem taşıyabilecek miyiz? Şöyle. Aa! Başardım. Yes. Şöyle bir hazırladım kendime. Şimdi sohbetimizi etmeye başlayabiliriz. Kahvemi aldım. Ispanağımı suya koydum. Çamaşır makinem de durdu. Yine bir çamaşır atacağım. Onları sereceğim. İçeri sermem gerekiyor öncelikle. Çamaşırları tabii ki. Çünkü şu an dışarıda bir güneş var ama yağmur ve kar bekleniyor İstanbul'da. O yüzden şu an hiçbir şey yapmıyorum. Dışarı çamaşır sermiyorum ve burası gerçekten çok kokuyor dışarısı yani. Soba kullanıyorlar sanırım. Hani dışarısı çok acayip kokuyor. O yüzden dışarı sermiyorum, içeri seriyorum. Şimdi öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben Gonca. Evet, beni takip eden takipçilerim var ve bununla çok güzel gururlar duyuyorum. Çok mutlu oluyorum. Sizler benimle ilgili güzel yorumlar yaptığınızda, güzel eleştirdiğinizde, güzel sözlerinizi benimle paylaştığınız zaman ben daha böyle içten video çekmek istiyorum. Daha mutlu oluyorum, daha istekli oluyorum. Ve bu beni o kadar çok mutlu ediyor ki size anlatamam. Bu benim için bir motivasyon yani. Beni yükseltiyorsunuz, öyle söyleyeyim. Bazen tabii yorumlar hani geliyor, herkes sevilecek diye bir şey yok. Ama sevmeyen insanlar zaten izlemesin yani, bu kadar basit. Ben her zaman söylüyorum, ben güzel kalpli insanlarla birlikte olmak istiyorum. Güzel bakan güzel görür zaten. Kusurları örter, tam tersi yönlendirir. Ama daha art niyetli olanlarla işimiz yok biliyorsunuz ki, hem hayatımızda her yerde bu böyle. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Evet, birkaç tane yorum geliyor, temizlik vlogu çekecek misin diye. Ya şöyle, ben temizlik vlogunu neden çekiyorum? Biliyorsunuz ben vlog çekiyorum. Yani benim günlük yaşantımda ekstra neler yapıyorum, ne ediyorum, bunları sizlerle paylaşıyorum. Bunları paylaşırken de çok büyük mutluluk duyuyorum. Fakat ben bunları paylaştığım zaman, gün içinde temizlik yaptığım zaman temizlik paylaşıyorum. Temizlik yapmadığım zaman paylaşmıyorum. Ama sizlerin beni temizlik yaparak tanımanızı istemiyorum. Çünkü ben Büyük bir çerçeve düşünün. Yani büyük bir yuvarlak düşünün. Yani ben genel olarak gün içinde yaptığım her şeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu temizlik olur, ütü olur, çamaşır olur, keyif yaparım, bir yerlere giderim, gezerim, size bir şeyler gösteririm. Yani bu tarz şeyler paylaşmak istiyorum. Sadece benim sayfam temizlik üzerine değil arkadaşlar. Bunu bilmenizi istiyorum. O yüzden temizlik vlogu çekmeyi düşünmüyorum artık. Çünkü temizlik vlogum gerçekten evet güzel izleniyor. Fakat ben bununla tanınmak istemiyorum. O yüzden günlük yaşantımda benim neler yaptığımı görmenizi istiyorum. Neler yapıyorum, nasıl geçiyor bir günüm. Bunu paylaşmak istiyorum. Evet şu an kış, dışarıda çok vakit geçirmiyorum. O yüzden ev içinde oluyor genelde bu. Bir yudum kahvemi alayım. Bu paylaşımım ev içinde oluyor. Ama yaz geldiğinde tabii ki gezmeler, tozmalar vesaire olacak. Güzel aktiviteler olur umarım. Zaten 15 tatil, yarı yıl tatilindeyiz biliyorsunuz. Bu arada ablam gelmişti. Ablam gitti. 2-3 gün oldu fakat dediğim gibi ben temizlik vlogu çekmek istemediğim için artık sadece temizlik vlogu çekmek istemediğim için ablam gittikten sonra temizlik yaptım ve bunları paylaşmadım. Çünkü dediğim gibi bununla isimlendirilmek ya da bununla adlandırılmak istemiyorum. Çünkü bir insan her gün, ben her gün video çekiyorum. Benim her gün temizlik yapmam gerekiyor o zaman. O yüzden böyle şey istemiyorum. Temizlik yaptım. O yüzden ara verdim biraz ama şimdi tekrardan aranızdayım. İnşallah Şubat ayına girdik bugün. 1 Şubat. Şubat ayımızla birlikte kar da geliyor kapıda yani. Dün akşam hatta biraz yağdı fakat daha da iyi olacak, yağacak. Şöyle ki şimdi temizlik falan yaptım. Yarı yıl tatili bitiyor zaten. Kaç gün? Bunun şurasında birkaç gün kaldı. Arda ile biraz ders çalışacağız. Bu şekilde geçecek bu yarı yıl tatilimizde. Sonra zaten az kaldı. Kışı da bitirirsek hayırlısıyla güzel günler bizim olacaktır diye düşünüyorum. Şu an hani şunu söylemek istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Ben sizleri gerçekten çok seviyorum. Bir şeyleri başarmak istiyorum ve bir şeyleri başarmak isterken de sizlerin desteğine ihtiyacım var. Ve beni yalnız bırakmayacağınızı da tahmin edebiliyorum. Çoğu şeyi anlattığımı düşünüyorum. Ayrıyetten şu an şurada bir sivilcem çıktı ve o kadar çok acıyor ki. Canım çok acıtıyor ama inşallah kısa bir sürede geçer diye düşünüyorum. Ben de bu kadar. İşte kahve yaptım. Şimdi birazdan bir şeyler paylaşacağım.
Bu arada bunu söylemedim. Şubat ayında güzel şeyler. 3 tane gerçekleşmesini istediğim şey var. Ve bunların da Şubat ayında gerçekleşeceğini düşünüyorum. Ve hissediyorum da. Gerçekleşeceğini hissediyorum. Çok uzun zamandır beklediğim en önemli 2 tane şey var. Onu istiyorum ve ayrıca bir tane daha bir şey var. Onun gerçekleşmesini istiyorum. Ve bunlar gerçekleşirse beni çok mutlu edecek. Ben çok mutlu olacağım. İnşallah olur. Şimdi ben kahvemi içerken sizler de sakın ayrılmayın. Bir saniye içinde çamaşır seriyor olacağım. Benim için 10 dakika, sizin için 1 saniye. Dıt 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 dıt. Arda'ya süt içirdim biraz. Şimdi ders çalışma vakti. Hadi bakalım. Biz şimdi oğluşumla ödevi yapıyoruz.
Evet.
Ne yapıyorsun sen şimdi?
Şimdi bunları yapıyorum.
Ha, 3 rakamın üstünden geçiyorsun.
Evet bak 1, 2, 1, 2, 3, 4.
2. Evet.
Bunları yapıyorum.
Aferin benim oğluma ya. Çalışkan benim oğlum ya.
Anne.
Annem.
Tablet bak anne göstersene buraya. <laughs>
Çiz bakalım şimdi 4'ü. Evet. Evet.
Aferin.
<laughs>
Aferin oğlum. Hadi yap annem hepsini bebeğim benim.
Bende oyuncaklar var hem de ders de var. Aynen.
Okulda mı?
Hı hı.
Hem oyuncaklar var hem de hem oyun oynuyorsunuz hem ders çalışıyorsunuz değil mi?
Aha. Arkadaşlarım da var.
Arkadaşların da var.
Anne arkadaşı kim biliyorsun Muhammed.
Ya.
Ha?
Ama orada bir sürü arkadaşım var. Yavuz Kağan var, Muhammed var, Asaf var, Rüzgar var, Elif var, Melis var, Mevsim var. Bir sürü arkadaşın var. Yiğit var, Yiğitcan var.
Yaptım.
Aferin sana.
Hı hı.
Sen ders çalışmayı seviyor musun?
Evet, hem de oyuncakla oynamak işte seviyorum.
Evet. Şimdi bakalım bu tarafta ne varmış. Ha, bunu yapmışız.
Hı hı. Hem de bunu vurdum.
Bunu da yapmışız. Bunu da yapmışız. Bunu da yapmışız.
Anne bunu yapmadık.
Bunlar da yapmışız.
Bunu yapmam, bunu da yapmadık.
Burada ne varmış? Tamam, burada bilmeceler varmış. Dur bakalım.
Evet.
Diyor ki uyanırım erkenden, daha güneş doğarken, günün ilk vaktidir, kahvaltı saatidir. Yani sabah oluyor değil mi?
Hı hı.
Hangisi sabah?
Aa, bu.
Evet. Şimdi bunu çek böyle çizgiyi eşleştir. Burayla bunu eşleştir.
Bu Türkçe yapıyor mu?
Evet, sabah yani değil mi?
Bunu buraya mı?
Evet, şimdi ay ve yıldızlar göz kırpar uzaktan. Gün biterken yavaştan. Günün dinlenme vaktidir, yaklaşan uyku saatidir. Yani akşam değil mi?
Hı hı.
Hangisi akşam?
Bu.
Evet, onu da çiz.
Ne?
Bunu çiz. Akşam olduğu için bilmecenin cevabı akşam.
Tamam.
Güneş en tepeden çok sıcak. Her yer aydınlandı bak. En hareketli olduğumuz zamandır, günün ortasıdır. Yani evet. Aferin. Hadi biz ders çalışmaya devam edelim.
Benden Evet.
Bugünlük bu kadar. Ben Arda'ya ders çalıştırmaya devam edeceğim. Vlogumu burada kapatıyorum. Bu şekilde bir günlük vlog paylaşımı yapıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki beni izliyorsunuz. İyi ki abone oluyorsunuz. Lütfen desteklerinizi eksik etmeyin. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.